Hayırlı işler, pardon.
Genel Başkanım. Sağ olun. Nasılsınız Genel Başkanım?
Ben iyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İşler nasıl?
Sizi gördük, sevindik.
Sağ olun. İşler nasıl?
Vallahi inanın. İşler yok biliyorsunuz. Her gün sahadasınız.
Evet, evet.
Televizyondan sizlere, esnafı sağ olun. En büyük destek sizde.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, işler sakin.
Gel.
İnşallah Millet İttifakı gelirse daha iyi olur gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Olur inşallah. Yani duamız sizinle.
O zaman <laughs> o zaman ben gidiyorum.
Yok yok, sizin İçişleri Bakanlığınız
<laughs>
Başkanım gitmeyin, siz de çok
döneminizde iyi hatırlıyorum.
Sağ olun. Çok
Ben inanıyorum Genel Başkanım
istek gidiyoruz.
sağ olun. Allah razı olsun.
sizin başarılı olacağınıza çok çok inanıyorum.
Allah razı olsun. Allah utandırmasın.
Bir de büyük.
Tamam. Ha.
Başkanım, sizden büyük bir ricam, bu kadın kadın programlarını artık izlemek istemiyoruz.
Buyur.
Her gün kadın cinayetleri, erkek cinayetleri, çocuk cinayetleri.
Evet, doğru, haklısınız.
Yani eğitici hiçbir şey yok.
Haklısınız.
Sabah marketlere gidiyoruz ayrı bir fiyat. Akşam üzeri gidiyoruz ayrı bir fiyat.
Öyle.
Bunlar nasıl düzene girecek?
En önemlisi de o.
Lütfen genel başkan olarak size hepiniz toparlanın bir araya.
Arka...
Seçimse seçiminizi siz isteyin. Biz halk olarak arkanızda dururuz.
Sağ olasınız. Allah razı olsun. Bak canım kardeşim, israf edilmese, yolsuzluk yapılmasa,
Evet.
Tabii ki
liyakata dikkat edilse, Türkiye'nin kaynakları var. Ee, on üç uçakla gezilir mi dedim ben. Hayır dediler, on üç değil, e, dokuz uçakmış.
Evet.
Günah ya.
Biliyorsun.
Kıbrıs'a yedi ayrı uçakla gidildi. Bak benzini var, şusu var, busu var.
Biliyorsun C N N Türk'te, Habertürk'te sözde Cumhurbaşkanı. Sözde o niye söylendi laf ama e, milletin daha çok aciliyetli önde çıkacak şeyleri var.
Şimdi, ama onlar bak, o bir, o bir yün yumağı.
Gündem değiştirme yani.
O bir yün yumağı.
Evet.
Atıyorlar, kedilerin ayağına atılır.
Evet.
Ondan sonra uğraş dur. Şimdi bir, önce FETÖ'cü olunuyor.
Evet.
Bir, bir, bir dönem, yani bir hafta sürer.
Evet. Evet.
Ondan sonra FETÖ'cülük biter, şey olur.
Olabilir mi?
E, darbeci olunuyor.
Ama millet artık şey oldu.
Üç, hain olunuyor. Şimdi sözlerimiz çıktı bir tane.
Evet.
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 O şekilde. Ama bu arada siz konuşulmuyorsunuz.
Baş. Evet.
Esnaf konuşulmuyor.
Evet.
Yani e, buraya gelip kredi kartıyla bir şey alıp sonra gidip başka bir yerde onu bozduran gençler konuşulmuyor.
Yok yok yok, inanın. Satış yapıyor. Çok fazla, çok fazla.
Ee, yaşlılar konuşulmuyor. Tencere kaynatamayan o işte hanımlar konuşulmuyor.
Arkadaşımın oğlu mühendis,
yedi yüz elli lira kira yardımı olur mu Genel Başkanım?
Burası
evde yatıyor
Bütün
kaç? <laughs>
çocuk.
on milyar, on beş milyar kiralar nasıl olacak bu? yedi yüz elli lira verse ne, vermese ne ya?
Evet, aynen öyle.
Ya
Bak üç yıldır dört yıldır okulu bitirdi.
Buyur.
Çocuk intihar etmeyi düşünüyor, annesine
Ay Allah korusun.
Allah korusun.
sürekli gündeme getiriyor.
Allah korusun.
Yani bulamıyor, bir
Allah korusun.
Sizi gördüğümüze sevindik.
iş bulamıyor, çalışamıyor.
Ben de öyle. Benim
Başkanım tekrar hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Kol- kolaylıklar diliyorum.
Genel Başkanımı yalnız bırakmadınız.
Evet, Genel Başkanım. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İşler nasıl?
Nasılsınız? İşler eee, genelde olduğu gibi sakin. Gram altın satıyoruz. Onlar da zaten bir kuyumcuya fazla bir şey kazandırmaz.
Evet. Kaç kişi çalışıyor burada?
Eee, bizim iki, e, üç şubemiz var. Ortalama yirmi kişiyiz. Zaten en büyük sıkıntı şu, e, satın alma gücü. Ben insanlara her zaman onu anlatıyorum.
E, asgari ücretle ne kadar ne alabiliyorsunuz? E, önemli olan o yani satın alma gücümüz düşüyor. Mesela dolar, euro, altın bazında T L olarak e, altın değerleniyor ama bizim asgari ücretimiz e, veya bizim kazancımız sabit. E, satın almak istediğimiz şeyleri alamıyoruz yani mantıken en basit anlatabileceğimiz şey bu.
Ben e, çalışanım. Babam servis şoförü, annem ev hanımı.
Evet.
Ben çalışıyorum, babam çalışıyor.
Baban çalışıyor. Geçinebiliyor musunuz iki maaşla?
Yani şu an e, tabii ki geçinmeye çalışıyoruz.
İki maaşla.
Ama tabii ki artık faturalarla baş edemiyoruz.
Öyledir.
Yeme içme, markete girdiğimizde böyle bir aa demeye başlıyoruz falan ama ya bayağı zorluk yaşıyoruz tabii ki.
Haftada kaç kere et alıyorsunuz?
İşverenlerimiz destekçimiz. Yani ayda <laughs> bir falandır herhalde. Yani çok şey yapamıyoruz tabii.
En önemlisi bu.
Et.
İşler nasıl?
İşler iyi değil başkanım. Yani insanları geliyor, görüyoruz. Çektiği sıkıntıları, artık parmağındaki yüzüğü, otuz kırk sene önce aldığı yüzükleri bozuyor, küpesini bozuyor. Hukukla alakalı. Zaten sokak nabzını biliyoruz. Geçen dönem Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeydi. Gittikçe kötüye gidiyor.
İşsiz çocukların ya halini bilseniz. Yani o, onları konuşmamız lazım.
Biliyoruz.
İşte, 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 işte onları konuşmamız lazım.
Biliyoruz, sürekli televizyon izliyoruz. Artık televizyon izlemek istemiyoruz.
Aynı durumdayız.
Sinirlerimiz bozuluyor.
Aynı durumdayız.
yetmiş seksen yaşındaki bir bayan eşinden kalma yüzüğü artık incelmiş, onu getiriyor, bozuyor torunlarına ya da evine ihtiyaç.
Vay. Vay. Of.
Alyanslar bozuluyor.
Vay. Allah bir de bizleri size karşı utandırmasın.
Umutluyuz.
Çok dua ediyorum onun için.
Amin.
Bu dik duruşunuz devam etsin Sayın Genel Başkan.
Onu merak etmeyin.
Bu dik duruşunuz devam ederse çok güzel ülkede şeyler olacağına inanıyorum.
Onu merak etmeyin. Bak onu merak etmeyin.
Tamam, o zaman hiçbir tereddüt yok.
Onu merak etmeyin. Neyiniz oluyor? Ablanız oluyor, öyle diyeyim.
Evet, ablam oluyor.
Ablan neyse ben oyum. O manada <laughs> söylüyorum.
Eyvallah. Saygılar.
Pekala.
Ondan dolayı dedim.
Saygılar, başarılar diliyorum.
Sağ olun. Alım gücü nasıl sizin sektörde?
Yani sektörde tabii eskisi gibi değil.
Sattığınız? Anladım.
Yani hem fiyatlarımız yükseldi. Pandemiden dolayı da tabii satışlar da arttı. Ya yine de işte var olmaya çalışıyoruz. Gücümüz yettiği kadar.
Ka
Ya fiyatlar arttı tabii. Pandemiden önce de fiyatlarımız yükseldi. Tabii bu dolarla alakalı bir şey. Gelecek diye.
Haftada kaç kere et alıyorsunuz?
<laughs> Yani hamdolsun alıyoruz, öyle bir şeyimiz yok ama.
Hayır, hayır, kaç kere alıyorsunuz? Ben durumu anlamaya çalışıyorum oğlum.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim başkanım. Yani hepimiz marketten alışveriş yapıyoruz.
Ya herkes kıstı. Oğlum hepimiz kıstık.
Aynen kıstık, fiyatlar yüksek, giderler arttı.
Onun için söylüyorum ben. Evet.
Eskiden beş liraya aldığımız şeyi şu an on liraya, on beş liraya alıyoruz.
Ben şimdi kasap olsaydım.
Özellikle bu pandemi döneminde yani esnaf arkadaşlarımız var. Onlar çok mağdur oldu. Halen daha çalışmayan, kirasını ödeyemeyen, elektriğini, doğalgazını, suyunu ödeyemeyen insanlar var ve biz bunları görüyoruz.
Evet, evet. Kahveciler falan felaket. Kredi borcum var mı?
Borcumuz var tabii, kredi ödüyoruz.
Oğlumu bir yere sokamıyorum. Güvenlik olduğu için her yere C D verdik. Böyle işsizlik. Ne işimiz var ne gücümüz var.
Hemen. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz Sayın Sağ olun.
İşler nasıl?
Vallahi şu anda piyasa genelde durgun.
Evet.
Ee, bu dönemde itibariyle herkes siftah işini biraz evvel yaptık efendim.
Siftah yaptınız mı?
Bir tane ceviz sattık.
İyi. İyi.
Şükür sattık.
Evet, çok şükür.
Ayağınız bereketli geldi Sayın Başkan.
İyi, hadi bakalım. Rahmetli kayınpederim derdi bereketlisin diye de kendime yok.
Evet. İnşallah.
<laughs> Karşımdaki ne oluyor herhalde.
İnşallah.
Burada ne kadarlık bir mal vardır?
Burada aşağı yukarı Sayın Başkanım aşağı yukarı üç yüz dört yüz bin liralık mal var hocam.
Peki kredi borcunuz var mı? Bu, bu şey açma paketlerde.
Kredi borcumuz var. Var efendim.
Evet.
Var. Kredi borcumuz var.
Evet.
Ee, geçen sene dönemde aldığımız krediler sadece ertelendi ama faiziyle ertelendi.
Duruyor. Evet şimdi.
E bundan bir şey anlamadık.
Evet. Biz halbuki dedik ki faizsiz bir yıl ödemesiz, bir yıl faizsiz e, verin dedik.
Ha şimdi ödeme artı gelen e, ilaveten ilaveten bir de faiz ödedik.
Çünkü dönmesi lazım buraların.
Yerinden ödemeler yapıldı.
Evet.
E ne anladık bundan Sayın Başkan?
Evet.
E faizsiz erteleme dedin, ilaveten faizle ödedik. iki yüz liralık bir şeyi dört yüz lira olarak geri ödedik. E gel buradan e, sigortalar e, taksitlendirme yapılsın dendi.
Evet, hatta bir şeyde e,
E, tamam sigortalar taksitlendirme, ben üç dört ayı beş ödeyemedim. Ödemeyince onları taksitlendirme yapmıyor. Niye yapmıyor?
bir yıl devlet üstlensin dedik biz sigortayı.
Niye yapılmıyor? A- artı e, ilaç sorunlarımız var. Mesela ben kronik hastasıyım. Ben, benim ilacım yok. E nereden bulacağım?
Duyuyor.
Kara borsadan ilaç alıyorum. Mesela bu, bu çok önemli hocam yani. Ha şimdi e, e, iş olacak ki.
Tabii.
İş olacak ki.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Biz burada beş kişi çalışıyoruz.
Beş.
Sakinlik var.
Alım gücün düşmesiyle alakalı mı? Yoksa yani bu pandemiden dolayı insanlar ürktü, korktu, para harcamıyor mu?
Pandeminin etkisi var, alım gücünün e, düşmesinin şiddetli etkisi var. Yani bunlar da birleşince tabii ki işlerimiz zayıflıyor yani bu şekilde. Tabii insanlar son paralarını değerlendiriyorlar yani bu pandemi sürecinde, bu yani ekonomik kriz diyelim artık.
Türk şey. Ayda kaç kere alıyorsun?
Yani değişiyor. Fazla değil.
Esnafın derdini dinliyor ve tüm burada duyduklarını da kürsüden mecliste anlatacak.
İşler nasıl?
Malum pandemi var. Tabii zorlanıyoruz esnaf olarak biz de doğal olarak.
Enflasyon artışıyla beraber ciddi anlamda işlerimiz de düştü. Şimdi iki bin yirmi biri de e, enflasyon artışıyla beraber e, ciddi anlamda böyle bir e, kastık kendimizi. E tabii nasıl iş yapabiliriz, nasıl e, döndürebiliriz diye işletmelerimizi.
Evet.
E, bunun düşüncesi içindeyiz. Pandeminin geçmesini bekliyoruz inşallah. Şu anlık işlerimiz yok. Tüm Türkiye geneli e, zincir ma- mağazalarımız var bizim ama tüm Türkiye geneli işlerimiz düşük şu an.
Tabii tabii. Evet.
Ben e, şöyle düşünüyorum, işsizliğin ciddi anlamda arttığını düşünüyorum ülkede.
Evet.
E, işsizliğin artmasıyla alım gücünün düştüğüne inanıyorum. Şu an hedeflerimizi bile geçen senenin hedefleriyle aynı kıldık ama ayak sayımız yok.
Şu an. Geçen seneki ayak sayımız yok. Geçen seneki işsizlik oranı da yok. Şu an daha yüksek.
Sade işler nasıl? Orada da felaket deniliyor ilçelerde.
Çok düşük, evet. Evet, çok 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 düşük.
İşler durgun.
Durgun. Ne kadar bu?
Fiyatlar zamlandı. Süt ürünlere yüzde yirmi, elli lira.
Arkadaş ne kadar bu?
Süt ürünlerine yüzde yirmi beş zam geldi. Kesenize bereket.
Vay be.
Alım gücü daha da azaldı. Peynir ellinin altında peynir yok.
Yani çok zorlaştı.
Alım gücü
Şimdi bak bu peynirle ilgili bir şey söylüyor ki ben esnaftan işitiyorum. Ondan sonra söylüyorum muhteremlere, diyorlar ki geziyorlar ondan sonra ucuz peynir, hayır
yok.
Yok.
Meral Hanım yalan söylüyor, peynir şu kadar, hayır işte aha da.
ellinin altında düzgün peynir yok.
Esnaf burada ya.
Yani peyniri söyleyen satan insan söylüyor.
Tabii canım.
Ne kadar peynir alıyorlar mesela haftalık? E, sabit müşterileriniz vardır muhtemelen.
Ya önceden bir kalıp alıyordu, şimdi yarım kalıba düştü.
Yarım kalıba düştü.
Yarımdan ne olsun? Ya işler kapanacak yani. Zor durum. Çoluk çocuk ne yapacak?
Bitti ya.
Ne yiyecek?
Kaç kişi çalışıyordu burada?
Dört kişiydik.
Şimdi kredi borcum var mı?
İki. Çek borcum var tabii.
Çekim var.
Çekler var.
Tüccar ürünü bırakıyor konsiye. Ondan sonra satıp önceden tabii konsiye.
Hayır. Konsinye bırakıyor. Duydunuz mu? Konsinye.
Önceden kendi ürünümüz oldu. Şimdi tüccar ürününü satıyoruz. Satmaya çalışıyoruz.
Arkadaş işler nasıl?
Sizi görmek çok güzel. Başkanım işlerimiz şimdi ben ne kadar iyi desem de genel duruma bakarsak herkesin durumu belli. Yani benim iyi olup yan taraftaki arkadaşımın kapalı olması benim çok hoşuma gitmez.
Evet.
O da iş yapacak ki ben yapacağım.
Evet.
Ben toksam, açsam hiçbir anlamı yok.
Tabii. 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 Doğru.
Ama bu Türkiye genelinde böyle bir şey.
Doğru.
Hani halk olarak bilinçlenmemiz lazım. Evet.
Yani burayla geçiniyor musunuz?
Yani şu anda şöyle söyleyeyim başkanım, eğer işlerimiz iyi olmuş olsaydı şu anda pandemi geçindirir.
O geçindirir. O geçindirir. Ben şey için söylüyorum.
Ama şu anda yani inanın e, durum belli. Çok bir evet.
Hazırdan mı yiyorsunuz? İşte onu soruyorum.
Evet.
Sende işler nasıl?
Bizde işler sıkıntılı başkanım, biliyorsunuz pandemi en çok bizi vurdu.
Evet. Sizi vurdu, evet. Sizleri vurdu.
Ya gıda, restoran işletmecileri.
Kahveyi vurdu, sizi vurdu.
Ya şöyle söyleyeyim, bu dükkandan on kişi on beş kişi ücretsizliğine ayrılmak zorunda kaldık.
Vay.
Ee, şöyle bir sıkıntı var. İlk de K Ç O'ya yatırdılar. O, Nisan ayından önce sigortalı olan personeli K Ç O'ya yaptılar.
Evet. Evet.
Ama sonradan bu Ağustos'ta yok, Aralık'ta veya Ağustos'ta kapattıklarında ücretsizle çıkardığımız personeli herhangi bir şekilde devlet yardımı alamıyoruz. Ya bu bizim çıkardığımız personellerin hepsi evinde aç bir aç oturuyor.
Vay.
Kimi evli çocuğu var, kimi bekar, kiminin kredisi var, kiminin başka sorunları var.
Duyuyorsunuz değil mi? Vay.
Yani sıkıntılıyız başkanım.
Bunu ben kamuoyuna e, dile getireyim, kamuoyuyla paylaşayım ki dikkat çekelim buna.
Ya sadece bu bizde değil, bütün, bütün restoranlar aynı şekilde.
Her yerde dedin.
Bilmiyorum girdiniz mi hiç konuştunuz mu ama ya hepsi aç yani yüzde yüz işleri düştü.
Konuşuyorum. Bunu söyleyen ilk kişisin.
Doğru.
Genellikle işlerin düştüğünü konuşuyoruz. Ama bu manada konuşan ilk kişi.